Atlı karınca dönüyor, dönüyor. Atlı karınca dönüyor, dönüyor. Atlı karınca dönmeye dursun. Biz sizlere bir merhaba çakalım. Bir değişiklik yapıp dördüncü bölümümüzde de Feshane'ye geldik. Ramazan'ın birbirinden ilginç sürprizleriyle tekrar Feshane'deyiz. Bugün, bu akşam size Feshane'de çayı tanıtacağız. Çayın tarihini, tadını, inceliklerini ve güzelliklerini inceleyeceğiz. Hadi bakalım bir çay içmeye gidelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa.
Nerelisiniz Mustafa abi?
Trabzonluyum. Trabzon'un.
Oo, Trabzon dedin.
Çayın kökünden.
<laughs> Aynen, çayı sizden daha iyi kimse yapamaz.
<laughs> Aynen.
İddialı mısınız bu konuda?
İddialıyım. Herkes beğenir çayımı.
Kaç yıldır çay demliyorsun usta?
Aşağı yukarı 10 yıldır yapıyorum bu işi.
10 yıldır profesyonel olarak demliyorsun ama bekarlığında, evliliğinde, evde de çayını...
Burası da aynen. Evde de çayım, tabii çayımı demliyorum. Her tarafta yapıyorum. İş yerinde, evde, her tarafta.
Sence senin çayın beğeniliyor mu?
Beğeniliyor, patronlar hep benim çayımı içiyor. Bilmiyorum artık. <laughs>
Peki sence çayın püf noktası nedir usta?
Ya çay iyi oldu mu püf noktası iyi olur. Yani çayı demliyorsun, üstüne koyuyorsun, üstüne aşağı. Mesela suyu dolduruyorsun mesela.
Yani mesela bu...
Suyu doldurduktan sonra çayı koyuyorsun üzerine. O kendi kendine çöküyor.
Yani sen önce suyu mu koyuyorsun?
Önce suyu koyuyorum, ondan sonra çayı koyuyorum, ondan sonra demleniyor kendi kendine.
Ha. Yani
Çay bayatlamıyor. 3 saat dursa da bayatlamaz o çay.
biz normalde önce çayı koyuyoruz. Üzerine ha,
O çöküyor ya aşağıya. Çöktüğü için o çay olmuyor yani. O çay en fazla yarım saat gider ama benim demlediğim çay 3 saat gider.
bu biz senden çok önemli bir püf noktası yakaladık. <laughs> Peki bu bakır kazanın bir özelliği var mı? Yani bakır olmasının çayın kalitesiyle bir ilgisi var mı?
Kalitesiyle bilgisi ya yok da gösteriş olarak, sade gösteriş olarak.
Sadece gösteriş olarak.
Onun kalitesi nereden? Buradan suyu süzüyor.
Ha.
Kireçini alıyor. Oradan şey yapıyor.
Anladım.
O sade gösteriş olarak şey yapıyor.
Anladım. Peki
Sadece bunlar da bir fark eder işte. Bunlar bakır oldu mu daha iyi dem çıkar.
Mustafa Usta, bir çay ustası olarak sen günde kaç bardak çay içiyorsun?
Vallahi sabaha kadar çay içiyorum yani günde herhalde bir 30 tane çay içerim.
<laughs> Anladım.
Trabzonlu olarak, bir Türk olarak dünyada en çok çay içilen milletin Türk milleti olduğu söyleniliyor.
Evet.
Buna katılıyor musunuz?
Doğrudur, katılıyorum, doğrudur.
Ben az önce şimdi bir abi dedi ki bize İngilizler bizden daha çok çay içiyor dedi.
İngilizce kahveyi daha çok içer.
Sen
Nescafe'yi daha çok içer.
bir de doldur abi.
Kaç çay? Tamam, çay içen yok mu orada?
Yok mu çay içen?
Çay içen yok mu?
Peki Mustafa Usta, 10 yıldır bu işi yapıyorsun. Çayla aranda bir duygusal bağ oluşmuştur. Yani çay deyince böyle birkaç cümle senin için ne ifade ediyor? Yani ekmek parasıdır senin için.
Yani çay millete hizmet etmek için çay, millete hizmet ediyorum. Yani çay herkes içsin çayı, çayı iyi yani. Çay sağlık, her şeye yararı var çayın.
Peki bu Ramazan ayında uzun süre aç kalıyoruz. Ondan sonra yemeğimizi yiyoruz, tatlımızı içiyoruz. En sonunda çayımızı içiyoruz. Sizce bu uzun süre aç kaldıktan sonra, yemeğimizi yedikten sonra çayın vücudumuza ne gibi bir yararı olabiliyordur?
Ya çay susuzluğu biraz hazmedici değil de biraz daha susuz kalmayı önlüyor yani susamıyorsun çay içtiğin zaman.
Hazmedici özelliği var mıdır? Ha, bir de bir şey soracağım usta. Bu sıcak yerlerde şey diyorlar, çay harareti alır. Bu konuda ne diyorsun?
Doğrudur, harareti alır çay.
Nedendir?
Demli çay harareti alır.
Yani bunun bilimsel bir açıklaması var mı?
Çayın özelliği o yani çay tabii serinletici özelliği çayın o.
Serinletici diyorsun.
Yani çaysa
Sıcakta da yani kışın içimizi ısıtıyor, yazın da serinletiyor diyebilir miyiz?
aynen. Mesela uykunu getirmez çay, demli çay içtiğin zaman biraz daha uykunu alır çay.
Hı.
Yani uyku getirmiyor çay.
Bir de bu son dönemlerde sabah uyandığında bu gençlerde bir furya var böyle. Ay kahve içmezsem başım ağrıyor, ay kahve içmezsem işte uyanamıyorum gibi. Ben bildim bileli biz çayla uyanırdık. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ya çay daha iyi, kahve yararlı değil.
Tansiyonu var, kalbi var.
Yani çay daha hepsinden kahveden daha iyi çay ama millet kahve içiyor daha iyi diye bilmedikleri için onu içiyorlar. Çay içseler daha iyi olur.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Biraz da şimdi müşterilerle sohbet edeceğiz. Bakalım Mustafa Usta'nın çayı ile ilgili müşterilerimiz ne düşünüyor? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Sezgin benim ismim. Burada doğdum, burada büyüdüm. Yani kendi semtimizdeyiz. 29 yaşındayım ortalama. Olmadı.
Ne işle uğraşıyoruz Sezgin abi?
Turizm.
Turizmle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Genellikle yaz ayları senin için yoğun geçiyordur.
Tabii bizim sezonumuz yaz ayları. Kışın tek tük. Yani tekne döndürecek kadar diyelim. Yazın bizim yoğunluğumuz.
Ramazan'da olmamız münasebetiyle size Ramazan'la ilgili birkaç soru soracağım müsaadeniz olursa.
Tabii, tabii buyurun.
Sahurda neyle uyanıyorsunuz? Yani sizi sahurda ne uyandırıyor?
Yani tabii geleneksel olarak davulcuyu duymak hoşumuza gidiyor ama ister istemez hani onu riske atmamak için bir telefonda kuruyoruz yani.
Peki sizin mahallenin davulcusu telefondan önce mi geliyor yoksa sonra mı?
Vallahi onu kadarını hatırlamıyorum ya. Ama duyuyoruz ara ara yani. <laughs>
Peki. Sahurda hangi yiyecekleri yemeyi tercih ediyorsunuz? Çünkü oruç bu dönemlerde biraz uzun sürüyor. Hem tok tutması lazım hem de midenin rahat olması lazım. Siz neleri tercih ediyorsunuz?
Yani sahurda daha çok hafif ama yani proteini yüksek olan, örnek veriyorum yumurta gibi kahvaltılık tarzı şeyler tercih ediyoruz ki sonrasında sıkıntı vermesin bize. Yani midesel olsun, ne bileyim rahatsız etmesin yani.
Yani sahurda benim sahur soframda olmazsa olmaz dedi yumurta.
Yumurta.
Tok tuttuğundan dolayı.
Kesinlikle tok tuttuğundan, zaten sadece de Ramazan'da. <laughs> Başka bir şeyi yok yani.
Peki bu biliyorsunuz yaza denk geldi bu yılda Ramazan.
Hı hı.
Oruç sizi zorluyor mu? Hem uzun hem sıcak.
Şimdi zorlamıyor dersek yalan olur. İster istemez zorluyor. Yaklaşık 16-17 saat kadar sürüyor oruçlu olmamız. Ama daha önce bu insanlar tutmuş yani bunu. Demek ki yapılabiliyor. O yüzden ben o şekilde düşünmüyorum yani. Bu farzdır, tutulacaktır, tutuluyor. İster istemez zorluyor tabii ki. Tabii ki zorluyor. Yani havalar sıcak, saat uzun ama Allah'ın izniyle hallediyoruz yani.
Bir şekilde irade <laughs> devreye giriyor. Son olarak Ramazan'da uyku düzeniniz nasıl? Yani normale nazaran uyku düzeninizde bir değişiklik oluyor mu?
Uyku düzeninde tabii ki değişiklik oluyor. Yani ister istemez uykun bölünüyor, yemek yemek zorunda kalıyorsun. Ondan sonra yani tekrardan bir yüz yıkama falan, uyku açılması oluyor ister istemez. Ha tabii tekrardan uyumak çok kolay olmuyor. Bu da gün içerisindeki uykusuzluğa sebep oluyor.
Peki bu hani bizim bir laf vardır. Orucu uykuyla tutuyor gibi.
Hı.
Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela adam sahurunu yapıyor, bir uyuyor 4'e 5'e kadar, ondan sonra birkaç saat kalıyor zaten. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi o ister istemez uyumak zorunda hissediyor demek ki kendini. Doğru bir şey mi? Değil bence. Ama ne yapsın adam kalkıp yani? Kalksa bu sefer ciddi anlamda süre uzun. Zaten gün 24 saat. 17 saatini oruçla geçiriyorsun. Hiçbir şey yiyip içemiyorsun haliyle. Bu adam kalktı, yürüse, efor sarf etse susayacak. Bunun da farkında. Yani bir yere çıkmak istese, çıksa sonrasında bir saat sonra, 2 saat sonra sıkıntı yaşayacağını biliyor. İster istemez adam da uykuyla şey yapmaya çalışıyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış, benim bu konuyla ilgili yorum yapmam çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Abi seninle sohbet ederken bir yandan da çayımı içiyorum. Çünkü Mustafa Usta'nın çayı gerçekten çok lezzetli. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi benim burada doğup büyümemden ziyade, bu mekanı benim hani bilmemden ziyade diyelim.
Gelir misin hep Mustafa Usta'nın çayını içmeye?
Güzel ki buradayız. İnsanlara hoş, yani muhabbetimiz güzel. Sıkıntı yaşamıyoruz. Servisle olsun, ürünlerle olsun, işte yediğimizde kesinlikle yediklerimizle olsun herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Servis gayet hızlı.
Buradayız. Yani burada olmamızın asıl sebebi bu.
Servis yapan arkadaşlarımız da güler yüzlü benim gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki kesinlikle kesinlikle. Zaten onlar ister istemez bağlıyor bir mekanla insanı.
Peki bir şey daha soracağım.
İftarda iftarımızı yaptık, yemeğimizi yedik. İşte gün boyu aç kaldığımız için biraz kan şekerimiz düştü.
Hı hı.
Tatlımızı da yedik. Ve en son çayımızı içiyoruz. Bu gün içerisinde yani böyle çaya susamak diye bir laf vardır ya.
Evet.
Yemek kadar çaya da susuyor musunuz?
İster istemez ama yüzdelik orana vurduğumuz zaman bir %30 diyebilirim onu. Yani %70 yemek abi. Şekilden de belli olduğu gibi %70 <laughs> yani kesinlikle <laughs> tencere kapak misali diye.
Bana mı diyorsun onu? <laughs> Bir de bir şey daha soracağım. Buranın ambiyansı, Feshane'nin güzelliği ve eski Ramazanları yaşatması çayın lezzetine lezzet katıyor gibi. Ambiyansla ilgili ne düşünüyorsun Feshane'nin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İstanbul'da Ramazan'ın geldiğini zaten Feshane'den olsun, bir de Sultanahmet'ten. Başka bir türlü başka bir yerde bir aktivite var mı? Yalandan işte Bağcılar'da, örnek vermek istiyorum sadece bu örnek. Bağcılar'da, Esenler'de orada sadece bir yalandan bir çadır olur. Gerisi hikaye. Ama sen bir Sultanahmet'e gittiğin zaman ya da bir Feshane'ye ya da bir Eyüp'e geldiğin zaman ya evet Ramazan'dayız. Bunun coşkusunu yaşayabiliyorsun yani buralarda.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş sohbetin için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Ben
İyi akşamlar diliyorum. İyi Ramazanlar. Afiyet olsun.
teşekkür ederiz.
Çayımızı yudumlamaya devam edebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Şimdi izninle ben bizim bilgi bölümümüze devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bugün size zimem defterinden bahsedeceğim. Osmanlı'da Ramazan günlerinde zenginler hiç tanımadıkları mıntıkalarda, yani bakkallara, manavlara ve bunun gibi iş yerlerine gidip onların zimem defterini, yani veresiye defterlerini çıkarmalarını istermiş. Baştan sondan, yani defterin başından sonundan ortasından herhangi bir sayfayı rastgele seçip oradaki borcu olan insanların toptan borçlarını silerlermiş, bakkala manava paralarını öderlermiş. Bunun adına da eskiden zimem defteri diyorlarmış. Yani bu zimem defterini borcu olan insanlar borcunu kimin ödediğini bilmeyip Ramazan'ın güzelliğine güzellik katarlarmış. Allah razı olsun deyip giderlermiş. Borcu ödeyen kimin borcunu ödediğini bilmez, borcu olan da kimin ödediğini bilmezmiş. İşte eski Ramazanların güzellikleri böyleymiş. Şimdi hesap ödemeye gidelim. Bakalım bu güzel çayın parası ne kadarmış. Evet Mustafa Usta, ellerine sağlık. Çayın çok lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Her böyle güzel çayın bir bedeli olmalı. Sana ne ödüyorsun şimdi çay için?
<laughs> Biraz <laughs>
Yani sen çayı ne kadara satıyorsun?
çayı 2,5 lira satıyoruz. Bizde ucuz.
Oh iyi.
Piyarlök'te 5 lira çay.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Buyur ustam.
Allah bereket versin. Sağ olun.
Vermeyeceğim mi paramın üstünü?
Paranın üstü burada.
<laughs> Tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Paranın üstünü gel bakayım sıradan gel. Afiyet olsun.
İyi Ramazanlar diliyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ ol.
Güle güle. İyi istirahatler.
Eyvallah.